2011 genel seçimleri öncesinde 200 bin sözleşmeli personeli kadroya alan hükümet, kamuda personel rejimini yenileyecek kapsamlı bir çalışma yürütüyor. 657 sayılı Devlet Memurları Yasası'nın değiştirilmesi, farklı isimlerle çalışan personelin tek personel rejimi altında toplanması öngörülüyor. Bazı kurumlardaki sözleşmeli personele kadro verilmesini de öngören çalışmalar bir süre önce Bakanlar Kurulu gündemine de geldi.
Sadece sözleşmeli personel yok ki, çalışanların içerisinde farklı rejimlere tabi onlarca, yüzlerce, binlerce insan var. Yani taşeron çalışanlar ayrı, 4C'liler ayrı. Bunun üzerinde daha çok çalışılması ve çalışma hayatının taraflarıyla da işbirliği yapılması lazım.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'in Bakanlar Kurulu'na sunduğu ilk taslakta belediyelerde çalışan 18 bin sözleşmeli personelin kadroya alınması öngörülüyor. Bu sayının diğer kamu kurumlarındaki sözleşmeli personeli de kapsayacak şekilde genişlemesi üstünde duruluyor. Kadroya alınacak sözleşmeli personel sayısının 80 bini bulabileceği belirtiliyor. Ancak çalışmaların henüz tamamlanmadığı gibi kısa sürede sonuç alınmasının da mümkün olamayabileceği vurgulanıyor.
Türkiye demokratik ülkelerdeki çalışma şartlarından farklı olarak daha bonkör davranacak bir ülke değil. Bu şartlar, bu sözleşmeler konusuna bakarken biraz da İngiltere'ye bakmamız lazım. Avrupa ülkelerine bakmamız lazım.
Sözleşmeli personel kadroya alınırsa tayin hakkı ve iş güvencesi imkanı kazanacak.
Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında uzman bir isimle aslında başka konuda söyleşeceğiz. Fakat bu konuda da bilgisine başvurmakta yarar görüyoruz. Profesör Doktor Cem Kılıç Ankara stüdyosunda konuğumuz. Cem Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Oğuz Bey, hoş bulduk.
Sağ olun. Önce bir sözleşmeliler meselesini bir konuşalım dedik. Daha sonra diğer konuya geçeceğiz, ilaçlar meselesine.
Olur.
Çok kapsamlı bir operasyon gibi görünüyor. Ben genel olarak bir görüşünüzü almak isterim. Zor bir iş ve tamamı mı alınacak? Bunun tamamının alınması çalışma hayatında doğru bir şey mi?
Oğuz Bey, bu konu aslında yani sözleşmeliler konusu epeydir devam ediyor gündemde. En son olarak kamu personel rejimiyle, sistemiyle ilgili reform çalışmaları kapsamında da ele alındı. Devlet Personel Başkanlığı'nın Abant'ta yapmış olduğu çalıştayda da bu konu özellikle dile getirildi. Hatta bu konuda ben de çok sayıda yazı yazdım. İlk planda biraz önce sizin haberde vermiş olduğunuz gibi belediye sözleşmelileri 17.800 kişi, yuvarlak hesap 18.000 kişi için kadro hakkı konusunda Sayın Başbakan olur vermişti. Bunun üzerine Çalışma Bakanlığı da yapmış olduğu çalışmaları tamamladı ve Bakanlar Kurulu'na sundu. Bakanlar Kurulu'ndan o şekilde çıkacağı düşünülüyordu ama daha sonra İçeride yapılan görüşmelerde bütün sözleşmeleri kapsayacak şekilde yeni bir düzenleme yapılması fikri ortaya çıktı. Biraz önce de Sayın Arınç'ın ifade ettiği gibi herkesi içine alacak bir düzenleme yapılabilir dendi. Durum şimdilik bu. Bunun çalışmaları yapılıyor. Aslında belediye sözleşmeleriyle ilgili herhangi bir tıkanıklık söz konusu değil. Onlar kadrolarına kavuşacaklar. Diğerleri için de zaman içerisinde yapılacak. Yine haberde verdiğiniz bilgiler doğru. Kısa sürede olması beklenmiyor bunların. Belirli bir zaman içerisinde, ki bu 1-2 yıllık süreyi alabilir, burada bulunan sözleşmelilerin de kadroya geçirilmesi gündemde.
Evet.
Aslında işin özü şu, kamu personel rejiminde çok farklı statüler ortaya çıktı zaman içerisinde. Sözleşmeli personel, geçici işçi, kısmi süreli çalışanlar gibi çok farklı sayıda statüler ortaya çıktı. Bu da bir dağınıklığa neden oluyor. Ücret konusunda adaletsizliklere neden olabiliyor. Bazıları iş güvencesine sahip, bazıları değil. Bütün bunları derleyip toparlamak ve toplamda sadece iki kategori, yani devlet memuru ve işçisi olmak üzere iki kategoride olması hedefleniyor. Yapılacak çalışmalar da bu yönde ilerleyecektir. Ama ilk planda belediye sözleşmelerinin kadrosu gelecektir.
Evet. Aslında sözleşmeliler için kadroya alınmak çok önemli. Bir zamanlar sözleşmeli bir kamu görevlisi olarak ben bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle.
TRT'de böyleydim ben.
Evet.
Ne kadar beklemeliler? Seçimler öncesine yetişir mi sizce?
O soruya geçmeden önce siz TRT'den bahsettiniz. Bu arada ben bu konuyu açtığım zaman gerek televizyonda gerek gazetede hemen TRT sözleşmelerinden de sitem dolu yazılar alıyorum. Şöyle ki niye bizi dile getirmiyorsunuz diye. Sizin eskiden içinde bulunduğunuz statüde birçok arkadaşımız şu anda TRT'de sözleşmeli olarak çalışıyorlar. Onlar için de bir düzenleme yapılacak. Benim tahminim bunlar önümüzdeki yıl yerel seçimlerden önce çözüme kavuşur gibi gözüküyor.
Peki. Vereyim. Yani